Aldı ona sarıldı. Her ikisi de ağlamaya başladılar. Mutluluklarını böyle belirtiyorlardı. Marius haykırdı. Babam, babacığım benim. Ya demek kocamış dedeni azıcık olsun, seviyorsun. Anlatılmayacak kadar tatlı bir an oldu, sanki. Her ikisi de boğuluyormuş gibi bir süre konuşmadılar. Adam, kendi kendisine tekrarlıyordu. Yaşasın, bana baba diyor artık. Marius dedesinin kollarından sıyrıldı ve yavaş bir sesle sordu. Artık iyileştiğime göre onu görebilir miyim? Elbette yavrum, yarın gelir. Babacığım, ne var? Onu bugün görmek istiyorum. Oldu, bugün görürsün. Üç kez beni baba diye çağırdın, hemen koşup Bask'a ona haber götürmesini emir vereyim. Cosette ve Marius. I. Cosette ve Marius kavuşuyor. Cosette geldiğinde, bütün aile uşak Bask ve hizmetçi Nicolette'yi de sayarsak, Marius'un iş odasında bekleşiyorlardı. Genç kız eşikte göründüğünde, sanki güneş doğmuş gibi çevresini aydınlattı. Tam o anda başını kaldıran Monsieur Gillenormand, şaşkınlıkla elindeki mendili yere düşürdü. Harika, tapılmaya değer, diye haykırdı. Cosette memnun, mutlu, sevinçten uçuyor ama aynı zamanda azıcık da korkuyordu. Cosette'in ardından, beyaz saçlı saygıdeğer yaşlı bir bey de girmişti, adamcağız hüzünlü bir şekilde gülümsüyordu. Bu, Monsieur Fauchelevent, yani Jean Valjean'dı. Çok iyi giyinmişti, üstünde siyah bir elbise, boynunda enli beyaz bir kravat bulunuyordu. Kapıcı, bu şık, kostümlü beyin aylar önce gelen perişan kılıklı adam olduğunu asla tanıyamazdı. Monsieur Fauchelevent, koltuğunun altında oldukça kalın bir paket tutuyordu. Şunu da açıklayalım ki, birkaç gün öncesi, yine esrarlı yolculuklarından birine çıkmıştı. Montfermeil köylüleri, geceleyin korularda dolaşsalar siyahlar giymiş bir yabancının ağaç dibini kazdığını görürlerdi. Monsieur Fauchelevent'ın koltuğunun altındaki tuttuğu paketin kağıdı, sanki nemden küflenmiş gibi, yeşilimsi bir renk almıştı. Kitapları sevmeyen Gillenormand teyze, alçak sesle Nicolette'e sordu. Bu bey neden sanki kitaplarını da getirmiş? Kızının sorusunu duyan Bey Gillenormand, aynı yavaş sesle cevap verdi. Kim bilir belki de bir bilgindir. Benim zamanımda, Monsieur Boulard vardı, o da elinde kitap olmadan adım atmazdı. Daha sonra yüksek sesle yeni geleni selamladı. Monsieur Tranchelevent, Gillenormand dede, bunu kasten yapmamıştı, ancak özel adlara dikkat etmemek onun züppeliklerinden biriydi. Monsieur Tranchelevent, torunum, Monsieur le Baron Marius Pontmercy, adına kızınız Matmazel'i istemek şerefini benden esirgemeyin. Monsieur Tranchelevent saygıyla eğildi. İhtiyar dede, oldu, diye haykırdı. Daha sonra kollarını açarak gençlere döndü. Haydi evlatlarım, çifte kumrular gibi kokuşabilirsiniz. Gençler bu izni bir daha tekrar ettirmediler.
Yavaş sesle konuşuyorlardı. Marius hala kanepeye uzanmış, Cosette onun yanı başında bir kuş gibi cıvıldıyordu. Aman ya Rabbim, seni yeniden görüyorum, sensin ha Marius. Neden sanki gidip böyle dövüştün? Sana çok kızdım doğrusu, ya ölseydin, ne yapardım ben? Bu savaşa katılmanın ne gereği vardı, ben sana ne yapmıştım? Haydi artık seni bağışladım, ancak bir daha yapma. Az önce, beni çağırdığını haber verdiklerinde öleceğimi sandım, ama bu kez sevinçtendi. Oysa öylesine üzgündüm ki, baksana. Giyinemedim bile, kim bilir ne kadar kılıksızımdır. Konuşsana, hep beni konuşturuyorsun, biz hala silahlı adam sokağında oturmaktayız. Duyduğuma göre omzunda yumruk sığacak kadar derin bir yara varmış, sonra derilerini, ölü etleri, makasla kestiklerini anlattılar, o kadar çok ağladım ki, gözlerim şişti. Deden çok iyi birisine benziyor. Dikkat et, dirseğinin üzerinde doğrulma, yine canın acıyacak, biz hala silahlı adam sokağında oturuyoruz. Orada bahçe yok, sabahtan akşama kadar senin yaralarını sarmaları için sargı bezleri yaptım. Bakın beyefendi, sizin yüzünüzden parmaklarım nasır tuttu. Uf ne, budalayım, söyleyecek o kadar çok şey olduğu halde, hep aynı şeyleri tekrarlıyorum. Marius ona tek bir kelimeyle cevap veriyordu. Meleğim. Gillenormand teyze, eskimiş konaklarını kaplayan bu mutluluğu şaşkın gözlerle seyrediyordu. Birden, babası ona takıldı. Hey Matmazel Gillenormand, bak hiç değilse başkalarının mutluluğunu izle. Daha sonra yaşlı adam, yeni gelinine dönerek ekledi. Ne kadar güzel, Greuze'in bir tablosu sanki. Seni gidi şanslı Marius, bütün bunlar yalnızca senin mi olacak? Bana baksana, Tanrına dua et ki yirmi beş yaş daha genç değilim. Yoksa bu güzel kızı senden kapmak için seninle dövüşürdüm. Size bin bir gece düğünleri gibi bir düğün hazırlıyorum, en şahane kilisede kıydıracağım nikahınızı. Güzel bayan sizin gibi nefis kızlar evlenmelidir. Kız kalmak fena değil. Belki, ancak evli bir hanım olmak çok daha iyi. Hey güzel çocuklarım, evlenin, evlenin. Bir yıl sonra, tombul sarışın bir bebek isterim. Torunumun oğlunu, dizlerimde zıplatmadan Tanrı canımı almasın. doksanlık dede, birden bir delikanlı gibi topuklarının üzerinde döndü ve Marius'e sordu. Ha evlat, sırası gelmişken sorayım, senin bir arkadaşın vardı. Korteyrak mı neydi adı? Kurfeyrak. Ne oldu? Öldü. İyi olmuş. Çocukların yanlarına oturan Monsieur Gillenormand, buruşuk ellerini onların ellerine aldı. Şu Cosette çok nefis kız, aynı zamanda soylu bir hanım edası var onda. Ne yazık ki, yalnızca bir baron oluyor, oysa o en azından bir markiz olmaya layıktı. Hey yavrularım, birbirinizi sevin, hayatta aşktan gerçek ve güzel başka şey yoktur. Ama ne felaket, servetim tükenmek üzere, bundan aşağı yukarı yirmi yıl sonraya meteliksiz kalacaksınız evlatlarım. Evet güzel barons, bu minik beyaz eller.
Meteli'ye kurşun atacak. Birden salonun ta dibinden bir ses yükseldi. Matmazel, Eufrazi Fauchelevent'ın, altı yüz bin franklık bir drahoması var. Konuşan Jean Valjean'dı. Monsieur Gillenormand şaşırmıştı, sordu. Öfrazi da, kimin nesi? Cosette cevap verdi. Öfrazi benim adım, gerçek adım. Monsieur Gillenormand sersem sersem söylendi. Ne, altı yüz bin frank mı? Belki on beş frank noksandır, cevabını verdi Jean Valjean. Okuyucuya durumu uzun uzun anlatmanın gereği yok. Saint-Mathieu davasından sonra polise teslim olan Jean Valjean, henüz teslim olmadan önce, Madeleine adı altında, banker Lafitte'de yatırdığı servetini bankadan çekmiş ve bunu Montfermeil köyündeki, ormanın kuytu bir yerine, bir ağaç dibine gömmüştü. Arada bir paraya ihtiyacı olduğunda gider, oradan azar azar alırdı, ancak kağıt paralan nemden korumak için, içi kuru yapraklarla dolu meşe bir çekmeceye yerleştirmişti, bu çekmecenin içine en değerli hazinesi olan gümüş şamdanlarını da koymuştu. En son gelişinde, gümüş şamdanlarını da almış ve evinde şöminesinin üstüne yerleştirmişti. Toussaint kadın, bu ışıl ışıl yanan şamdanların tozunu almak için onlara elini değdirmeye korkardı. Bu arada Jean Valjean artık Javert'den tamamıyla kurtulduğunu da öğrenmişti. Monitör gazetesinde, polis Javert'in cesedinin Seine Irmağı'nda bulunduğunu ve kusursuz bir memur olan Javert'in, ani bir cinnet krizi sonunda canına kıydığını okumuştu. Javert kendisini suya atmadan önce, polis müdüriyetine yazmış olduğu bir belgede polis kurulunda yapılmasının gerektiği reformları açıkladıktan sonra, kendisini öldüreceğini de yazmıştı. Jean Valjean, bu habere hiç şaşırmadı. Esasen beni bıraktığına göre o zaten çıldırmıştı, ben bunu anlamıştım, diye düşündü. iki. Düğün hazırlıklarına başlandı. Doktora danışıldığında Şubat ayında hastasının evlenebileceğini bildirdi. Oysa, henüz Aralık ayında bulunuyorlardı. İçlerinde en mutlularından biri, Dede Gillenormand'dı. İhtiyar saatlerce Cosette'in karşısında, ona hayran hayran bakardı. Marius ve Cosette birden karanlıktan nura, kederden mutluluğa geçmişlerdi. Marius kıza, sevgilim, bütün bunlara bir anlam verebiliyor musun? Diye sorduğunda Cosette, hayır, ama artık Tanrı'nın bizi gördüğüne inanıyorum, demekle yetiniyordu. Jean Valjean tüm zorluklar kolaylaştırdı. Yıllar önce valilik yapmış olduğundan bir sürü formaliteleri hemencecik halletti. Cosette'in doğru dürüst bir kimlik kartı yoktu. Becerikli adam bunu da başardı. Hiç kimsesi olmayan bir ailenin kızı olarak gösterdi Cosette'i. Kendi kızı olmadığını, ancak kardeşinin kızı olduğunu açıkladı. Yapılan araştırmada bu konuda sorguya çekilen manastır başrahibesi, gereken